Kızı şeker hastası. Bunu gönderiyorum. Ha? Senin şeker hastası bir çocuğun yok. Tamam. Ne? Sana verecekmişim bunun ekmeğini. İşin mi var anam? Bir beş dakika bekleyeceksin.
O zaman
Burada annem burada gel. Gel. Geç Türkan.
Şöyle.
Hadi Türkan'ınkini de al. Türkan'ınkini de al.
Çocuklar sen git, sana yok. Annen geliyor. Hadi yürü. Bekle oğlum. Bekle. Bekleyeceksin. Bekle. Sen ev yapın, bekle. Kızım vereceğim, bekle ne olursun. Vermeyeceğim bak, böyle yaparsanız. Al abi. Biliyorum.
Hadi gelin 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 şuraya sıraya
Dört tane değil, iki tane. Yok, iki.
Şimdi telefon buraya. Biraz büyük ama ancak bunu bulabildik.
Teşekkür ediyoruz.
Ama ben bunu yine de buraya Rica ederim. Güle güle giy.
Yetiştirebilir misin? Git Emine ablana de ki çok teşekkür ederim Emine abla de.
Evet, sosyal mesafeyi koruyun. Polis bana ceza yazarsa size de yazar.
Ekmekler bunlar değil mi abi? Ekmekler bunlar. Tamam. Bu ekmeklerimiz de temsilcimiz tarafından başka bir mahalleye götürülmektedir. Allah razı olsun. Allah herkesin hayrını kabul etsin.
Ee, tatlım şu andaki
Ben Süleyman'ın kızıyım. Süleyman'ın Zaza Süleyman. Annem ablası. Sizin deden gibi de şifası. Onların arka tarafı. Her neyse yani şimdi yerim bura ben. Cihan Otel'in merak
Tamam.
Gidelim.
Yok.
Mecburen. Yani.
Geç, geç. Sen sen içeri geç, annenin yerine geç, geç. İçeri geç.
Şuna bak hele.
Var. Hani bu da büyük biraz.
Abi ne söyledi bu?
Kıyafetler lazım. Hani vermek isteyen olursa, hayır yapmak isteyen olursa.
Evet, ayakkabını çıkar. Al bunu. Ayakkabını çıkar.
Yok tatlım ya.
Bunlara göre bakarız.
on yaşına göre var mı? Tamam. Ay tamam oldu.
Pijama alırız.
Anne, sineklere bak şapkası.
Tamam bir dakika.
Allah.
Buradan bak.
Şöyle dur. Video çekiyorum ya. O yüzden.
Tamam, onları da bakabilirsin.
Çok iyi. Şu iyi mesela. Ama ağırlıklı olsa daha iyi. Bluz o kadar önemli değil.
Evet arkadaşlar, bu ekmeklerimiz de sağlıkçı bir kızımızın hastasının, hasta annesinin hayrına dağılacak. Bekletiliyor. Diğer ekmekler de gelecek. Böyle ihtiyaç sahibi arkadaşlarımız, ablalarımız, abilerimiz de bekliyorlar. Burada da böyle gördüğün gibi ekip hazır vaziyette bekliyorlar. Merhaba de.
Merhaba.
Heh.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Görüyor musun? Bak Allah vermiş ne demiş. Kaynanam aldı cevizi. Ben aldım. Memnunum. Selma abla memnun değil demiş. Oy.
Gelmedi. Geldi. Adaletin oraya kadar gel dedim, yemek yiyeceğim mi? Yok dedi. Senden bir işim var dedi.
Mehmet çok iyiydi.
Günahını kendine bağışla.
Ha, Mehmet çok iyiydi, inanılmaz.
Günahını, günahını başkasına.
Bağışlamaz. Geçenler o montu Mehmet Ferhat'a vermiş, birine vermiş. Az yapıyor. Namazdan sonra yavrum evinde şey, cepte kolay gelsin. Namazdan sonra.
Efendim? Hayır hayır alabilirsiniz. Askısını alabilir miyim? Şimdi gelen kıyafetler için lazım oluyor.
Ondan mesela iki lira tespit yaptırayım bir de sen
Pardon.
He he. Yani giyip gezmeyeceksiniz. Bak o da küçüğe olur pelerin.
Gezme değil. Biz iki sadece giydirecek.
Yok yok sen kız çocuklara diyor. Bak pelerin küçüğe olur.
Ay bunun peler. Ben bir dakika bak.
<laughs> Çok sevdi galiba.
Olmasın.
Anne pantolonu attı.
Dur bir dakika ayarlayacağız.
Anne ne zaman giyeceğiz?
Ayarlayacağız. Bu da tamam, bu da tamam.
Bu da
Ethem Mehmet
Onları.
tamam.
gelin abi siz dışarı.
Tamam, bunları bir poşete koyabilir miyiz abla?
Pantolonu
Ama şurada var bir şey.
Tamam.
Gel ablanız video çekecek. Böyle gelin yanıma siz beni.
Gel anneciğim bir baksın abi.
Niye öyle tutuyor?
Abla.
İşte.
Gerek oğlum, her şeyi sorma.
Çay dolduralım baba.
Sen
Tamam.
Gel buraya. Gel bebeğim sen de.
dur anneciğim bir dakika.
Geç şuraya ablacığım.
Tamam.
Oldu mu?
Tamam.
Tamam, hayırlı olsun kuzum.
Benim?
Hı.
<laughs> İkinci. Kışlık mı bu?
Tamam tamam. Evet anneciğim.
Evet.
Bir dakika dur, birlikte bir dakika.
Oldu mu?
Biraz sıkıyor bana.
Dur, dur anneciğim bir dakika.
O zaman sana otuz.
Çıkar bir tanesini çıkarın. Bir tanesini.
Anne ters gülüyor.
Hadi giy bakalım. Tamam bir dakika. Dur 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 giyemezsin tabii. Önünde şey var.
İçinde şey var. Gazete var.
Al erkek yirmi sekiz buldum.
Ben açamadım.
Annem giyip de gezmeye gidecek halin yok. Giyecek.
Alt üstü gömleğin üzerine.
Aha, şöyle bakalım bir dakika.
İki tane pantolon var bak.
Pantolona bak. Ha benim de bundan var.
Ha bu şu gütçe şöyle olur. Hadi yırttık.
Hangisi değil?
Onu attım çekek.
Tamam gütçeyi bulduk. Bir dakika dur.
Bana olmaz. Aha.
Ha, e, gö gömleği de tamam.
Yemin ederim var ya tam bir dengesiz var.
Şu pantolon.
Et Mehmet olur o.
Bak o lastikliymiş, olur sana.
Dur bana.
E, tamam. Kız buna kafanı yorudun. Aha çıktı ya.
Anam şu maskeni indir göreyim seni. <laughs>
Ben gidiyorum. Ne zaman burada Ne zaman yok?
Elimizi neye bağlayacak? Bir dakika dur.
Bak o da pelerini.
Sana bir şey diyeyim mi? Bunları giydirip bece götürüp gerek geri verek <laughs> Sürpriz olur, daha güzel olur.
Fotoğraf çektirelim mi?
Ya bana niye oluyor?
Tamam.
Bak çok güzel olur size.
Aa.
Vallahi bu çaycı kaldı diyor.
<laughs> Az önce sana